Benim iki bin on birde yaşadığım kırılmanın şekillenmesinde, görevden alınmamdan hemen sonra, şimdi örneği burada mesela, bakın şimdi burada benim görevden almamı avukatları anlatmış.
Nedir o şekillenme?
Diyor ki başbakan başta bu süreci destekliyordu. Onlara ben tekrar geleceğim. Fakat sonra baktı ki diyor iki bin on birde Oda T V operasyonunda Ahmet Şık'ın Nedim Şener'in alınmasından sonra buradaki kamu görevlileri suç faaliyetleri içerisine girmişler. Yani bir diyor daha basılmamış kitabın, daha basılmamış bir kitabın yasaklamasını polis baskınıyla toplatılmasını yapıyorlar. Bunu görünce diyor başbakan diyor anladı ki burada bir suç çetesi oluşmuş. Ve bazı diyor bir kısım kamu görevlilerini görevden aldırdı. Bir kısım kamu görevlileri de bir tek Ali Fuat Yılmazer ben. Demek ki ben şimdi öğrendim. Bu vesileyle öğrendim. Benim niye alındığım bana hiç söylenmemişti. İstihbarattan niye çıkartıldığımı ben bugüne kadar bilmiyordum. Meğersem mahkeme Oda T V operasyonunda elde ettiği dijital veriler üzerinden savcının talebi üzerine basılmamış Ahmet Şık'a ait bir kitapla ilgili yasaklama kararı veriyor. Polis bunu, bu kararı, bu mahkeme kararını ilgililerine, tebliğine, hem matbaaya hem de gazeteye adres olarak verildiği için gidiyor. Tebliğ, mahkeme kararının tebliği için gidiyor. Baskın falan yok. İmha etmek yok. O medyanın spekülasyonu. Yine avukatlar sağ olsun medya üzerinden yürüyorlar. Şimdi orada böyle bir mahkemenin hakim kararıyla verilmiş bir kararın tebliğ işlemi var. Ve istihbarat şubeyle de uzaktan yakından ilgisi yok. Şimdi ben anlıyorum ki başbakan hakime kızıyor, beni cezalandırıyor. E böyle bir hukuk devleti yok ki kardeşim. Ve üç yıl sonra öğreniyorum ben bunu. Ben bunu üç yıl sonra öğreniyorum. Ya insaf. Niye soruşturma açmıyorsunuz? Niye haksız hukuksuz suç faaliyetlerine girdiysek madem idari yönden, adli yönden bunların cezalandırılması için gereğini yapmıyorsunuz? Bugün böyle bir şey. E bugün ben bunu böyle öğreniyorum ama bakın işte burada ne demiş? Daha ileride inşallah beyefendiyle bir araya gelirsek yani öyle kitaplar vardır ki bombadan daha tesirlidir. Operasyondan sonra da başbakanın açıklaması. E bunu da gazeteden, açık kaynaklarda. Şimdi kamuoyuna o zaman bu açıklamalar yapılıyor. Ben şimdi öğreniyorum meğer bunun içinde ben gözaltına alınmış, şey görevden alınmışım. Niye? Hakimin verdiği karardan dolayı. Ya böyle bir şey yok. Şimdi böyle bir şey yok ama e, şimdi o günlerde, şimdi bunu örnek olarak söyledim. Bakın kamuoyuna yapılan açıklamalara bakın. Öbür tarafta içeride sürdürülen uygulamalara bakın. Bizim maruz bırakıldığımız baskılara bakın. Tasfiyeye bakın.
E şimdi bir en büyük rahatsızlıklarından bir tanesi şu. E şimdi kolay değil ki bu kadar askeri personelin içerisinde olduğu, çok önemli etkili görevlerde bulunmuş insanların soruşturma konusu edildiği bir süreç yaşandı. Bu hiç kolay olmadı. Hiç kolay olmadı. Lütfen hatırlasınlar. iki bin yediyi ben hatırlattım. iki bin altıyı hatırlattım bu ülkeye. iki bin yediyi, iki bin sekizi hatırlattım. Nerelerden gelmişiz? Ne kadar ciddi sıkıntılı bir süreçler ve Allah'a şükürler olsun. Bana bakan yönü itibariyle bir tane bile bugün halen üzerimde bir lekesi yoktur. Medyada yazılanları boş verin. Hepsi adli süreçlerden, soruşturmalardan, idari mekanizmalardan geçmiş konular. Üzerimde kalmamıştır. Şimdi biz böyle canla başla bir şeye çalışırken, şimdi ben birilerinden şunu çok duydum. Askere topuk selamı çaktırıyoruz. Şimdi bakın başbakana yakın insanlardan bahsediyorum. Bunlar söyleniyordu. Ben bunlara hep müdahale etmişimdir. Şimdi bakın kardeşim, bizim derdimiz kimseye topuk selamı çaktırtmak değil. Tamam mı? Bunları etrafa söylemek değil. Bu şekilde toplumun kurumlara olan şeyini zedeleyici bir yaklaşım yapmayın. Çünkü bu işin yükünü ben taşıyorum. Sırtı benim üzerimde. Yanlış bir şey bu. Yanlış alerjilere sebebiyet veriyor. Şimdi hem bunları duyuyorsunuz. Tamam mı? Bunlar size fatura ediliyor. Bunlar size fatura ediliyor. Ondan sonra ben çok iyi biliyorum. E, öbür taraftan da askerlerle bir araya geldiği zaman Sayın Başbakan e diyor ki bunları cemaat yapıyor. Bizim bir dahlimiz yok. Ben bunlara söz geçiremiyorum. E şimdi sizin bir idari mekanizmanız var. O düzlemdesiniz. O düzlemde yapacaksınız. Ya ayağınızı bir yere dayamanız lazım. Az önce üçlü saceyandan bahsettim bu işin meşruiyeti açısından. Bizim için olmazsa olmazdı. E şimdi siz askerlere gider, ben bir şey yapamıyorum, bunlar cemaatçi, cemaate söz geçiremiyorum, onlar yapıyor derseniz. Sivillere gider, askerlere biz topuk selamı çaktırıyoruz derseniz. E biz nerede duracağız o zaman? Bu işin meşruiyeti ne olacak? Kime dert anlatacağız? Nasıl dert anlatabilirim? Zaten konuşamıyoruz kimseyle. Açıklama yapmamız söz konusu değil. Dolayısıyla işte sulandırıldı dediği dönem o dönemdir. Hani operasyonlar sulandırıldı dendi ya. İşte o dönemde sulandırılmıştır. En üst düzeydeki yetkilisi tarafından sulandırılmıştır bu işler. Şimdi bizim zorumuza gitti. Biz şok olduk. Biz kendi içimizde zaten kırıldık. Ne yapacağımızı bilemez hale geldik. Şimdi kime dert anlatayım ben yani? Kime dert anlatayım? Şimdi bunlar inkar ediliyor. Ben burada gösterileceğim o inkarların nasıl yapıldığını. Ya diyorum başbakan anlatmış burada. Artık özet geçeyim. Tek tek gitmeyelim bunları. Veya siz yönlendirin.
Yalnız çok öne çok çok yok çok önemli bir iddiada bulundunuz ya da bir şey söylediniz.
Kusura bakmayın.
Yani bir taraftan topuk selamı çaktırıyoruz denirken sivillere, diğer taraftan askere de gidip bu işleri biz yapmıyoruz, cemaat yapıyor, bizim gücümüz yetmiyor gibi ifadelerin kullanıldığını söylediniz.
Evet.
Bu ifadeler zannediyorum çok tartışılır.
Ya tartışılır tartışılmaz. Bu ifadeler ben öyle çok da bilinmeyen ifadeler olduğunu da düşünmüyorum işin doğrusu. Maşallah ben çok etkili şeyler söylüyorum. <laughs> Medya yeterince tartışmıyor gibi geliyor bana. Tartışıp tartışmamak başkalarının meselesi. Bunlar yaşanmıştır. Bunlar o dönemin gerçekleridir. O dönem bu iş sulandırılmışsa böyle sulandırılmıştır. Örneklerini gösteriyorum işte bakın. Bir tarafta kitap var, bomba deniyor. O günün beyanatı. E öbür tarafta bu kitaptan dolayı benim istihbarattan çıkartıldığım söyleniyor. Hep böyle zikzaklı giden bir süreç. Yönetim perspektifi bu. Bir yere kadar gelmişsiniz, ondan sonra böyle anlamakta güçlük çektiğiniz bir siyasi duruş var başınızda. E şimdi ben bunların cevabını vermek durumunda kaldığım için ben önceki programda başbakana yakın diye söylediğim birinin İlker Başbuğ ile ilgili mesaj, mesajını okudum. Ya el insaf. Bugün Milli Ordu'ya kumpas kuruldu diyenler o gün bana o telkinleri yapıyorlardı. O gün bana o telkinleri onlar yapıyorlardı. E şimdi bu gerçekleri kimse görmeyecek mi yani? Unuttuk mu bunları? Bu kadar bilen insan nasıl unuttu bunları? Oralardan yaşadık da biz bugünlere geldik. Hiç o günlerde paralel yapı falan yoktu. Ben halen söylüyorum kardeşim, ben yaptım diyorum ya. Ben başlattım. Ben başlattım ya. Bunun daha ötesi var mı? Daha Türkçesi var mı bu işin? Ve başbakana sormadan da hiçbir şey yapmadım kardeşim. Ne, ne paralel yapısı yani? Niye bugün paralel yapı birilerinin aklına geldi? E şimdi bunlar anlaşılması zor meseleler değil ama işte heyecanımı mazur görün, heyecanlanıyorum. Çok basit gibi meseleler insanlar anlamamazlıktan geliyor yani.